Herkesin bildiği o büyük isim William Shakespeare ama onun hayatında kocaman bir kara delik olduğunu biliyor muydunuz? Tam yedi yıl boyunca Shakespeare'in nerede olduğu, ne yaptığı hakkında neredeyse hiçbir kayıt yok. Bu döneme kayıp yıllar deniyor. bin beş yüz seksen beş ile bin beş yüz doksan iki arası sanki buharlaşıp uçmuş gibi. Tarihçiler bu konuda ikiye bölünmüş durumda. Kimi teorilere göre bu yıllarda taşrada bir okulda öğretmenlik yapıyordu. Başka bir iddia ise kaçak avcılık yüzünden doğduğu kasabadan kaçmak zorunda kaldığı yönünde. Hatta o yıllarda adı sanı duyulmamış bir tiyatro grubunda sahneye çıktığını söyleyenler bile var. Ama hiçbiri kanıtlanmış değil. Ve sonra ne oluyor biliyor musunuz? yedi yıllık sessizliğin ardından Shakespeare birdenbire Londra'da tiyatro dünyasının parlayan bir yıldızı olarak ortaya çıkıyor ve tarihin en büyük eserlerini yazmaya başlıyor. Peki o yedi yılda gerçekte ne oldu? Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videonun uzun versiyonunu YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Haftaya aynı saatte görüşmek üzere.